Merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ımızın maç günü. Bu videoyu öğlene doğru çekiyorum. Sanırım öğleden sonra bir yerde yüklenir. Biraz uzun sürüyor yükleme işleri bu şeyde. Eğer YouTube'dan para kazanabilirsem simetrik internet alacağım. Bu kadar uzun olmayacak. Daha fazla video üreteceğim. Daha fazla, daha zengin içerik üreteceğim ve daha çeşitlendireceğim. Teknik bilgimi de geliştirerek. Tabii bunda bilgisayar programcısı olan oğlumdan destek almam gerekiyor. O da bana hiç yüz vermiyor, bakmıyor. Bakalım. Kısmet. Şimdi gelelim bugünkü gündeme, yani maç günümüze. Maç günümüzde birinci madde Osimhen yok bu maçta. Kasında kanama varmış. Aslında Osimhen pek hissetmiyor kanamayı. Ben iyiyim falan demiş ama adam demek ki oynama hevesiyle yanıp tutuşuyor. Onun yokluğu gündemin birinci maddesi. İkinci maddesi rakibin kalitesi, yani düşük kalitesi. Bütün topçularının değeri 9,5 milyon euro kadar olan bir rakip. Bu Galatasaray'ın kofti topçu Elias Jelert'e verdiği transfer bedelini karşılık. Yani Galatasaray'ın şu anda takımdan uzaklaştırmak istediği Elias Jelert'in maliyeti bu rakibimiz FS Rigas'ın ya da Rigas FS'nin, RFS diyorlar buna takıma kısaca, maliyetinden fazla. Icardi'nin yıllık geliri 10 milyon euro, bundan fazla. Şeye gönderdiğimiz, beğenmeyip gönderdiğimiz Zaha'nın yıllık ücreti açığını Galatasaray'dan tamamlıyor biliyorsunuz. 8,5 milyon euro ile bundan 1 milyon euro eksik. Yani Galatasaray'ın total futbol değeri 280 milyon euro. Total maaş ödemesi 85-90 milyon euro. Yani takım içi 75 de dışarı gönderdiklerimize de maaşı ödemeye devam ediyoruz. Hani o 5.8 şeye verdik. Sergio Oliveira'ya, işte 3.2 Leo Dubois'a verdik. Onların aldığı şeylerin farkları bunlar. Bir de Oliveira ile 3 senelik değil 4 senelik sözleşme yapmışlar ne hikmetse. Gerçi helal olsun, o Fener'e attı ya o golü 2 sene önceki 3-1'lik maçta. Helal olsun yani. Onun Fener'in içinde yara onlar. Mazi kalbinde bir yara. Şimdi üçüncü gündemimizde tabii federasyonun <coughs> Okan Buruk'a kasmaya hazırlandığı ceza. <coughs> Şimdi Okan Buruk En son ağlayacağı maçta en çok ağladı. Çünkü koşulları kendisi hazırladı. Neden? Kasımpaşa maçı işte. Ya kardeşim sen ikinci yarıya nasıl öyle bir kadroyla devam edersin? Orta sahayı tutacak oyuncuları niye almazsın? Rotasyon yapıyorsan Mertens'le, efendim Demirbay'la içi geçmiş kağıttan kaplanlarla neden yaparsın? Bunlardan sadece bir tanesini taşıyabilirsin. Osimhen çıkınca bütün makyaj aktı, takke düştü. Aha bu kel göründü. Dolayısıyla Okan'ın burada kendine öz eleştiri yapmak yerine takıma, işte sağa sola, hakeme yönelmesi, takımı kamuoyunun önünde tekdir etmesi, hakemi kamuoyunun kenarında ama tehdit etmesi, etmiştir etmemiştir. Ben hala görmedim. Yani o görüntüleri görmeden ben inan dudak okumadan hakemin tehdit edildiği yazılıyor. Kardeşim hakem bunu raporuna yazdı mı? Yani ben bunu yazmadı da yazdırıldı mı? Bunları ben bilmiyorum. Şimdi karşımızda iki karanlık camia var. İkisi de kuş kardeşleri biliyorsunuz. Yani ne oldukları belli değil. Yani ne tip tezgahlar kurdukları belli değil. Başlarındaki adam karalama kampanyası başlatmış. Onun için aracılar kullanıyor. Önce Mourinho'yu kullandı. Bu sene kendi yüz göz olmayayım diyor. Hani piyonlarını sürüyor. Sonra Acun Ilıcalı. Acun Ilıcalı artık mesleki kariyerini sonlandırıyor. Belli ki bu televizyonculuk işinden çıkacak. Çünkü artık televizyon işi karlı değil. YouTube kanalları televizyonlara yatırıyor yerlere. Biliyorsunuz yani bir adam işte 3 kişilik 4 kişilik ekiple bir televizyonun bir haftada yaptığı reytingi bir günde yapıyor. Yani seyirci sayısı şey olarak. Dolayısıyla bu televizyon işi hem reklam veren için efektif değil. Çünkü kişi bazında reklam yapamıyorsunuz. Yaygın reklam yaptığınız için YouTube ve diğer dijital medya kanallarında ise örgün reklam yapıyorsunuz. Yani kişiye özel. Bir şeyden hoşlanıyorsanız o sizin karşınıza ikide bir çıkıyor. Ama şeyle, eğer reklam almak istemiyorsanız da işte platforma abonelik ücreti ödüyorsunuz. Ben onu tercih ettim. Yani reklam verenler kusuruma bakmasın. İkide bir zırt pırt şeylerin, görüntülerin kesilmesine, kopmasına tahammül edemiyorum. Şimdi Okan Buruk böyle bir ortamda bu saz heyetine malzeme verdi. Niye sen kardeşim öfkeyle kalkan zararla oturur demişti. Sen orada söylediğin şey kastı aşan bir beyan. Ben senin ne demek istediğini biliyorum. Hangi penaltı için verilip hangi penaltı pozisyonu için konuştuğunu da açıklamışsın. Aslında ilk Yakup'un eline çarpan top ceza sahası dışında içine taşıyor hakem. Büyük bir gayretkeşlikle. Bu aralar hakemler Galatasaray'ın aleyhine penaltı uydurmak için muazzam bir gayret sarf ediyorlar. Ama ikinci pozisyon bana göre penaltı. Eli tersten geliyor ama dönüp bakıyor adama. Yani bu ağır çekimde o bakışı yakaladığım zaman ha diyorum bu topu kesmek için yapılmış bir hamle gibi. İnsan o kadar düşük bir zaman diliminde yani nanosaniyede bunu şey yapabilir mi? Değerlendirebilir mi? İnsan beyninin nasıl çalıştığını çözemeyiz. Enstantane anlarda yani o anlık olanlarda bile refleksimiz bizi içgüdülerimizle yönlendirebilir. Dolayısıyla kasıt olmasa da o pozisyonda yani Yakup'un tersine niyet vardır. Niyet nedir? Vücudu büyütüp topun oradan geçişini engellemek. O da oraya denk gelmiştir. Bana göre penaltıdır. Bunu bu kadar polemik konusu yapmaya gerek yok. O maçı biz o penaltıyla kaybetmedik. O maçı biz başından çıkardığın, sonra da değiştirmemekte ısrar ettiğin bu kararsız kadroyla kaybettik. Zayıf, zaafa düşmüş ve kararsız. Senin en büyük hatan aşırı kendine olan aşırı güvenin ve özgüven patlamasıyla bazı maçlarda şımarman. Bunu ben biliyorum. Yani bunu Galatasaray taraftarı bazı maçlarda da tam tersine aciz kalman. Aciz kaldığın maç neydi? Geçen sene Kopenhag maçı. Sonra Sparta Prag maçı. Sonra sahanda Fenerbahçe ile oynuyorsun. Döküntü bir takım. Sen ona bir de 10 kişi kalıyorlar. Sen ona gol atmayı başaramıyorsun. Sonra bu seneki Beşiktaş maçı. Beşlendin ya. 5. Şamar. Dersini almıyorsun ama bedelini hep birlikte ödüyoruz. Ben her zaman şöyle konuşurum bu ders ve bedel konusunda. Hatalarından ders alan kendini geliştirir. Hatalarından ders almayan kendi hatalarının bedelini kendine ve camiasına dert edinir. Bilmem anlatabiliyor muyum konuyu? Okan Buruk'ta böyle bir zaman zaman gördüğüm özgüven patlamaları yaşıyor. Ve bunun bedelini hep birlikte ödüyoruz. Şimdi 3 maç en az kasacaklar Okan Buruk'a. Ve bu tarihi rezilliğe devam edecekler. Yani hangi federasyon başkanı gelirse gelsin metamorfoza uğruyorlar. Zaman içinde federasyon başkanına dönüşüyorlar. Ya İbrahim Hacı Osmanoğlu, senin Fenerbahçe'yle davan var. Büyük bir davan var. 2011 şampiyonluğu davası. Sen onu çözemiyorsun. Fenerbahçe 5 yıldız peşinde, o davayı çözemiyorsun. Kalkıyorsun Galatasaray'la uğraşıyorsun. Niye? Galatasaray sana ne yaptı? Ne kötülük yaptı? Elinden kupanı mı çaldı?
Ha, bunu unutma. Bak bu ceza Galatasaray'a verilecek veya Okan Buruk'a verilecek ceza sana yazar. Kusura bakma. Sen de onların dümen suyuna girmişsin. Tabii Trabzon milleti seni görüyor. Yani Trabzon milleti seni görüyor. Ve bu Fenerbahçe bu Trabzon'la Trabzon'da oynayacak. Bak. Bak Allah'ın işine. Galatasaray bir derbisini atlattı. Fenerbahçe'nin iki derbisi daha var. Ya da iki derdi daha var. Anlatabiliyor muyum? Yani bir Beşiktaş, bir Trabzon. Beşiktaş da sanırım sahasında oynayacak. Trabzon'a deplasmana gidecek. Ne olacak? Gidecek mi acaba? Gidince sahaya çıkacak mı acaba? Merak ediyorum ya. Geçen sene olanları unuttuk mu? Sahada sahaya atlayan holiganları unuttuk mu? Sahaya atlayan holiganın üstüne çıkıp tepinen ve bunda ceza almayan Osayi, Batshuayi ve şeyi unuttuk mu? Nedir o? Oosterwolde'yi. Bakın Osayi yerdeki oyuncuyu yumrukluyor, ceza almıyor. Oosterwolde yerdeki oyuncu diyorum, özür dilerim. Holiganı yumrukluyor, ceza almıyor. Enterne edilmiş ya. Oosterwolde orada yerdeki holiganı tekmeliyor. Neredeyse kaburgalarını kıracak böyle uçarak binse. Ceza almıyor. Batshuayi kaçan holigana tekme atıyor, ceza almıyor. Batshuayi ne zaman ceza alıyor biliyor musunuz? Bu sene kafasına taktığı şapkadaki bir ifade yüzünden. Şimdi o ifadeyi ben görmedim. Şapkayı da görmedim. Küfür yazdığı söyleniyor. Onun için cezaya sevk ediyorlar. Bak ya komediyi bırakın ya. Bu kadar rezil etmeyin kendinizi. Bu kadar düşürmeyin. Bu kadar çifte standart uygulamayın. Adamlar adam vurduruyor. Kimse konuşmasın diye gündem değiştirmeye çalışıyor. Federasyon bunların çanağına su taşıyor. Ne olacak Serhat Akın davası? Kim ilişkili? Ortaya çıkarsa ne olacağını biliyor musunuz? Galatasaray'ın işte kara borsası varmış, kara bahisi varmış bilmem ne. Senin yok mu? Senin televizyon kanalının var. Senin kulübünün yok mu? İşte Polatlar. Parayı almışsınız, yemişsiniz. Kimse hesap sormamış. Kalkmış Galatasaray'a hesap soruyorsunuz ya. Bu ne yüzsüzlüktür ya. Bu ne çirkefliktir ya. Ben Galatasaray taraftarıyım. Ben Galatasaray'ı sonuna kadar eleştiriyorum. Okan Buruk'u da eleştiriyorum. Görüyorsunuz yani. Ama Fenerbahçeli bunu yapamaz. Çünkü ezik. Ezik. Galatasaray karşısında eziliyorlar. 3 senedir, 4 senedir. Bunu hani bizi zamanda, biz de zamanda bunların karşısında eziktik. Öğrenilmiş çaresizlik diyorlardı ya. Bunu en iyi Volkan Demirel teşhis etmiş. Diyor ki Fenerbahçe sahasında Galatasaray'dan 3 yemeye alıştı diyor. Bu ne demek? Öğrenilmiş çaresizlik eğitimi demek.
Fenerbahçe taraftarına öğrenilmiş çaresizlik eğitimi veriyor Galatasaray kadroları. Ama Oliveira ile veriyor. Ama şeyle veriyor. Icardi ile veriyor. Ama Kerem Aktürkoğlu ile veriyor. Ama geliyor Gabriel Sara ile veriyor. Dries Mertens ile veriyor. Victor Osimhen'le eziyor. Böyle eziyor. Suyunu çıkarıyor. Ama bunlar çıkmışlar. Bir hafta geçmiş. Yok Galatasaray'ı şöyle bilmem ne. Gündem değiştirmeye çalışıyor. Hırsından birbirlerini vuruyorlar. Kimi vurduğunu bilmiyor. Bak kim vurduya gitti adam. Hastane odasından açıklama yapmış. Benim kumar borcum falan yoktur. Ben öyle bir insan değilim demiş. Daha ne desin adam? Devletime güveniyorum demiş. Bu kadar. Siz şimdi bu olayı unutturmaya çalışıyorsunuz. Ben biliyorum ama unutulmaz bu. Bu yazıldı bir kenara. Kimin yaptığı ortaya çıkar inşallah. Ama ben çıkacağını sanmıyorum. Çıkmaması sizin açınızdan daha kötü. Şuyu vukuundan büyük, beter bir olay haline gelecek çünkü. Herkesin üstüne yapışacak o. Faili meçhul talimat. Tetikçi yakalandı. Faili malum. Tetikçiye talimat veren de Gürcistan'da yakalanamayacak. Onun da faili belli ama kaynağı, ona talimatı veren o fail ya da o fail de değil artık. Talimat veriyor. Azmettiren meçhul kalacak. Mahşere kadar meçhul kalacak. Ya bu Türkiye'de oluyor bunlar. Bakın Fenerbahçe otobüsü de kurşunlanmadı mı? Nerede failler? Meçhul. Ya bazı failler Türkiye'de böyle yargı esnekliği var ya. <laughs> Böyle bir şey olur mu ya? Ya insanlar yakalanıyor sonra bırakılıyor. Şimdi Fenerbahçeliler de o konuda haklı. Ama Fenerbahçelilerin böyle bir eğilimi var ki her şeyi kendilerine hak görüyorlar. Haklarını genişletiyorlar. Toplumsal alana yayıyorlar. Kendilerini buranın efendisi falan gibi sanıyorlar. Hele o şey borderline mitomanik başkanları yani hem yalan söylüyor hem kişilik bozukluğu var. Yani her yere her ortamda giriyor. Ya sen rakibin sahasını basıyorsun. Senin sportif müsabakalardan men edilmen lazım. Rakibin sahasının ortasından geçiyorsun. O rakibin geliyor adamı tartaklıyor, yere düşürüyor. Sonra kalkıyorsun diyorsun ki bir koskoca Ali Koç'a bu yapılır mı? Koskoca Ali Koç'un ne işi var oralarda? Hiç düşünmüyor mu bunları? Düşünmüyor çünkü o da fanatik. Benim gibi fanatik. Bak ben fanatiyim. Şu anda fanatik tarafında konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Beni seversiniz, sevmezsiniz. Ayrı konu. Asıl işim de bu değil. Ama asıl hobim bu. Ben bu kanalı bunun için kurdum. Galatasaray'ı savunmak için.
Kimse Galatasaray'la böyle uğraşamaz. Bak geçen sene Ali Koç. Ondan önce Ali Koç. Kullandığı adamlar bu sene Mourinho ile başladı. Mourinho demiş ki herhalde bir adamlar bizi rezil etti. Ne konuşacağım demiş. Delegate etmiş görevi. Acun Ilıcalı'yı. Acun Ilıcalı kendini bitiriyor. Ben söyleyeyim yani. Fenerbahçe taraftar karşısında bile inandırıcılığı kalmadı. Kalkmış En-Nesyri ile Osimhen'i karşılaştırıyor. Osimhen de bir şey yapmadı. Daha ne yapsın herif göğsüyle böyle Mertens'in önüne indirdi. O da iyilik mi kötülük mü bilmiyorum. Mertens'le Okan Buruk hala eski Mertens sandı o golünden dolayı. Bak bize Kasımpaşa maçında yıktı Mertens. Kimle birlikte? Victor Nelsson. Kimle birlikte? Elias Jelert. Kimle birlikte? Kerem Demirbay. Bu dört topçunun Galatasaray'ın maçlarının kupa maçları dışında hiçbir maçında oynatılmaması lazım. Bakın kupa maçı dışında hiçbir maçında oynatılmaması lazım. Üstüne basa basa söylüyorum. Bugünkü maça dönüyorum. Bugünkü maçı kazanmamız ya da kaybetmemiz tabii ki önemli. Ama farklı kazanırsak UEFA Avrupa Ligi'nin lideri olacağız. Mesela bugünkü gene maçı olan takımlar var. Beşiktaş var. İşte Fenerbahçe var. Geçen sene beşlemiş Twente'yi. İsmail Kartal futboluyla ama. Jose Mourinho futbolu eşittir Erol Bulut futbolu. Bunu görüyoruz artık. İnkar etsenize ey Fenerbahçeliler, edemezsiniz. Erol Bulut gibi oynatıyor Fenerbahçe'yi ya. Topu rakibe bırakıyor. Kendi sahasında kümeleniyor. Çıkamıyor. Orasını açıyor top takımın. İki tane üç tane şey var. Balkan kaşarı. Yani onlarla nereye kadar gidebilirsin? Adam 39 yaşına gelmiş ya. Hala onu santrfor oynatıyor. Öbürü desen istediği gibi çıkmıyor. Tabii bu transfer kazası bizim de başımıza geldi. İşte Elias Jelert örneğinde olduğu gibi. Ama bazen de mücevher buluyorsun. Gabriel Sara örneğinde olduğu gibi. Dolayısıyla eğer Fenerbahçe bugün Twente'ye falan yenilip de sıralamada değer ve yer kaybederse, ki bunu da Beşiktaş izlerse, Beşiktaş tamamen Avrupa Ligi'ni bırakmış, öyle görüyorum. Öyle izlenim veriyor bana. Galatasaray'ın farklı galibiyeti de bu ligde ilk 3'te yer alması işten bile değil. Ama Okan Buruk işini ciddi yapacak. Mertens'in yerine Gabriel Sara'yı oynatacak. Orta alanda Torreira'nın yanında Kerem Demirbay'ı düşünmeyecek. Gerekirse Eyüp Aydın'ı oynatacak. Çocuk yani kesinlikle şeyden daha iyi, Demirbay'dan daha iyi. Öyle bomboş toplar kaybetmiyor. En azından paslaşmayı biliyor. Anlatabiliyor muyum? Tamam, savunmada Kaan Ayhan, arkasında sağında Kaan Ayhan, arkasında Abdülkerim'le Davinson Sanchez, sol kanat Yakup, İsmail Yakup. Sol ön artık tekrar <laughs> orijin sisteme döneceğiz mecburen. Sol ön Yunus Akgün, sağ ön Barış Alper. Barış Alper de dökülüyor ama ne yapalım, elde başka açık yok. Yani orada Ziyech de oynatamıyoruz. Bu şekilde çıkarsa orta alanı da Sara'nın yanında Torreira, Sara diyorum. Torreira'nın yanında Berkan'la tutarsa bana göre Berkan idare eder veya Eyüp Aydın'la tutarsa ben Eyüp Aydın'ı tercih ederim bu maçta. Daha efektif oynayan bir oyuncu. Çünkü pas hatası yapmıyor fazla. Bir de çok mükemmel ortalar kesiyor. Hücumda Icardi ile işi bitiririz. Osimhen'in oynayıp oynamaması, bakın rakip hoca bunu böyle söylemiş, maçın geneline etki etmez. Bu maçta da Osimhen'i ararsan insaf yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, Osimhen devre arasında ayrılırsa Fenerbahçeliler ve Beşiktaşlar derin bir oh çekecek. Eğer ayrılmaz da ya ben Fener'e de bir gol atayım öyle gideyim derse, bu yılı bitirirse Fenerbahçeliler Ali Sami Yen'de azap çekecek. Bu lafı burada bitiriyorum. Herkese iyi günler diliyorum.